Merhaba arkadaşlar, bir eşitsizlik sistemi verilmiş. Birinci eşitsizlik sistemini çözelim. Mutlak değer içinde x eksi iki büyüktür bir ise arkadaşlar x eksi iki büyüktür bir veya x eksi iki küçüktür eksi bir olmalıdır. Yani x büyüktür üç veya x küçüktür bir olmalıdır. İkinci eşitsizliği çözecek olursak mutlak değer x eksi bir küçüktür üç ise arkadaşlar eksi üç küçüktür x eksi bir, o da küçüktür üç. Her tarafa bir eklersek eksi iki küçüktür x, o da küçüktür dördü elde edeceğiz. Arkadaşlar eşitsizlik sistemi olduğuna göre her ikisini aynı anda sağlaması gerekir. O zaman sayı doğrusunda iki eşitsizliği ayrı ayrı çizelim. İhtiyacım olan eksi iki, bir, üç ve dört arkadaşlar. Birinci eşitsizliğimiz üçten büyük. Bakın eşitlik olmadığına göre açık aralık ya da birden küçük arkadaşlar. Burada da eşitlik olmadığına göre açık aralık. İkinci eşitsizliğimize baktığımızda kırmızıyla gösterelim arkadaşlar. Eksi iki ile dört aralığında ve her ikisi de açık aralık. Hem kırmızının hem mavinin arkadaşlar olduğu bölgeyi alacak olursak bakın şurada eksi iki virgül bir açık aralığı ve üç virgül dört açık aralığı. Çünkü dört birinde var birinde yok. O yüzden ortak kümeye alamam arkadaşlar. Eksi iki virgül birin açık ve üç virgül dördün açık olduğu arkadaşlar aralık D seçeneği. Yalnız A seçeneğinde de arkadaşlar benzer bir seçenek var ancak eksi iki ve dört kapalı olduğu için A seçeneğini alamıyorum. Cevabım D seçeneğidir. Başarılar.